Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İstanbul'un fethini müjdelemesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Konstantiniye, İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. Onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Ebediyen yurdumuzun üstünde yükselecek olan ezanların ilk adımıydı kutlu bir müjde olan Fetih Destanı. Ulu Hakan, Fatih Sultan Mehmet Han'ı ve tarihin her döneminde destanlar yazan bu milletin aziz şehitlerini minnetle ve rahmetle anıyoruz. İstanbul'umuzun fethinin 567. yılı kutlu olsun.